Biliyorsunuz ki iPhone'dan bilgisayara fotoğraf ve videoya aktarmak çok zorlu bir süreç. Bu taktik sayesinde fotoğraflarınızı ve videolarınızı bilgisayarlarınıza kolayca aktarabilirsiniz. Öncelikle Windows başlat kısmından bilgisayar yönetimine tıklıyoruz. Sonrasında açılan sayfada yerel kullanıcılar ve gruplar kısmına tıklıyoruz. Oradan kullanıcılara tıklıyoruz. Sonrasında yeni kullanıcı ekliyoruz. Kullanıcı adı ve şifre mutlaka olması gerekiyor ve kullanıcı adı kısmında İngilizce karakter olması gerekiyor. Şuradaki tikleri işaretliyoruz. Oluştur kısmına tıklıyoruz. Sonrasında yeni bir klasör oluşturuyoruz ve klasörü oluşturduktan sonra sağ tıklayıp özellikler kısmına geliyoruz. Açılan pencerede paylaşım kısmına tıklıyoruz. Sonrasında yeni eklediğimiz kullanıcıyı ekliyoruz. Okuma kısmına tıklayıp okuma yazma olarak seçiyoruz. Sonra paylaş kısmına tıklıyoruz. Bir de hostname'i öğrenmemiz gerekiyor. Windows başlat kısmından C M D ayarlarına giriyoruz ve bilgisayarımızın hostname'ini öğreniyoruz. Sonrasında telefonumuzdan dosyalar kısmına giriyoruz. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayıp sunucuya bağlan diyoruz. Ve sonra hostname'imizi giriş yapıyoruz. Sonuna nokta lokal koymamız gerekiyor. Sonrasında bilgisayarda kurduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi giriş yapıyoruz. Sonrasında bilgisayarımızda kaydettiğimiz o dosyayı telefonda buluyoruz. Fotoğraflar kısmına gelip bilgisayarımıza kaydetmek istediğimiz fotoğrafları seçip dosyalara kaydet diyoruz. Bu şekilde artık kolayca seçtiğiniz fotoğrafları ve videoları kaliteli bir şekilde bilgisayarınıza aktarabilirsiniz.